Merhaba herkese. Bir aydır alışveriş videosu çekmediğimi fark ettim. Bunun da nedeni şu, son bir aydır toplu bir alışveriş yapmadım. Parça parça kitap aldım ama. İki defa Egamba'dan, bir defa Amazon'dan sipariş verdim. Bunun dışında çokça kitapçı da gezdim bu ay. Her gidişimde de 3-4 tane aldım. Toplamda sanıyorum 16 tane kitap almışım son bir ay boyunca. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir de Aralık ayı okuma planımı yaptım. Onu da paylaşmak istiyorum. Hangisini izlemek istiyorsanız onu izleyebilmeniz için açıklamalar kısmına hangi aralık kitap alışverişi, hangi aralık okuma planı onu belirtirim. Aralık ayı okuma planı yapmak galiba en zoruydu. Çünkü 2020 yılı bitmeden okuyup bitirmek istediğim birçok kitap <laughs> vardı aslında ama elbette ki bunların hepsini bir aya sığdırmak mümkün değildi. Çünkü bu kişisel hedeflerin yanı sıra grup okumaları da var elbette bir yandan. O yüzden çok oturdum düşündüm. Sanki birebir çok uyuyormuşum gibi okuma planını, ama okuma planı yapmayı seviyorum ben. Zaten bu videoda da kesin olarak okuyacağım ve grup okuma planına dahil olan kitaplardan bahsedeceğim. Bunlara ilaveten kendime küçük bir manevra alanında bıraktığımı söyleyebilirim. Evet, öncelikle aldığım kitaplardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak bu Amazon siparişim yanılmıyorsam. Salman Rushdie'nin Utancı'nı aldım. Gece Yarısı Çocuklarını okudum. Bu ay içerisinde, Kasım ayında, evet. Çok beğendim. İlk Salman Rushdie kitabımdı. Bende Soytarı Şalimar'da var fakat ben Utanç'la devam etmek istedim. O nedenle Utanc'ı aldım. Bir diğer aldığım Alman klasiklerinden bir eser Effi Briest. Umarım böyle okunuyordur. Geçenlerde dediğim birkaç ay önce çevirmen sevgili Anıl Alacaoğlu, umarım yanlış söylemiyorumdur ismini, bir paylaşımını gördüm. Ve kadın hareketiyle ilgili, bu kadın haklarının geçirdiği süreçle ilgili 3 tane önemli eserden bahsediyordu dünya klasikleri arasında ve bunlara kronolojik olarak yaklaşıldığı zaman Madame Bovary, Effi Briest ve Anna Karenina şeklinde yanılmıyorsam. Evet, bu şekilde gidiyordu. Şimdi Madame Bovary ve Anna Karenina'yı okudum ben. Bir tek Effi Briest kalmıştı. Onun için Effi Briest'i de aldım. Aynı zamanda 1001 kitaptan bir tanesi bu, ilgileniyorsanız. Jaguar kitaptan çıkan Şangay Büyüsü isimli eseri aldım. Juan Marce'nin İspanya İç Savaşı ile ilgili bir roman bu. Bir süredir merak ettiğim bir kitaptı. Geçen sene bu zamanlar gibi çıkmıştı hatta. O zamandan beri sepetime atıp çıkardığım bir kitap. Sırası gelmişken aldım.
Iris Murdoch'tan iki tane eser aldım. A ve Kesik Bir Baş. Bu da henüz tanışmadığım ama merak ettiğim, okumak istediğim yazarlardan bir tanesi. Bir tanesi Serdar Rıfat Kırkoğlu çevirisi, birisi de Nihal Yeğenobalı çevirisi bu kitapların. Bir de Deniz Deniz isimli bir eseri var. Sevgili Nuray Önoğlu çevirmiş onu da. Onu henüz almadım ama o kitabı da almayı planlıyorum. Egamba'nın şöyle ayraçları çıktı. Bu Egamba siparişimmiş. Yine Jaguar kitaptan çıkan Javier, nasıl okunuyor bilmiyorum soy ismi, Salamina Askerleri isimli eseri aldım. Bu da yine İspanya İç Savaşı ile ilgili bir kitap ve önemli de bir kitap sanırım. Çünkü son zamanlarda hangi liste karşıma çıksa bu kitabın da o listede olduğunu fark ettim. Ha bir de bu kitap da uzun zamandır listemde fakat ne üzerine aldım? Gökhan Aksay çevirisi bu kitap. Geçenlerde Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüzde Gökhan Aksay çevirilerinin mevzusu açılınca tamam dedim, bu kitabı bu sefer alıyorum ve Salamina Askerlerini de aldım. Bir diğer kitap Jaguar'ın son çıkardığı Yara İzleri, Juan Jose Saer'in bu da. Saer önemli bir yazar Latin edebiyatında. Bu kitapta çıkınca o yüzden almak istedim. Hatta gördüğünüz gibi kitaba başladım. Şu anda yarım yarım olmasının sebebi de araya bir sürü kitap girdi ve o kitaplar bir şekilde beni kendilerine daha çok bağladılar. Ama bu kitabı da okuyup bitirmeyi düşünüyorum. Şimdiye kadar ilerlediğim kısımda kitabı ne çok sevdim ne sevmedim diyebilirim. Ama zannedersem Latin edebiyatı eseri olduğu için daha başka beklentilerle başlamıştım ben kitaba. Halbuki aslında arka kapakta yanılmıyorsam Saer'in tipik bir Latin yazar olmadığından, kaleminde Amerikan edebiyatı esintilerini gördüğümüzden bahsediyordu. Biraz ben de o hissiyata kapıldım. Sevdim mi sevmedim mi dediğim gibi çok emin değilim ama kitabı bitireceğim. Bir diğeri bu ilk siparişime geçtik artık. Hatta ilk siparişimde Mishima'nın Bereket Denizi dörtlemesinin son iki kitabı da vardı ama onları okudum, bitirdim. Hatta üçüncü kitabın yorumunu Ekim ayı okuduklarım videosunda paylaştım. Dördüncü kitabı da Kasım ayında okuyup bitirdiğim için önümüzdeki hafta yorumunu paylaşacağım. Cervantes'in Çingene Kızı isimli kısa romanı Notos'tan çıktı bu. Bir süre basımı olmayan, bulamadığımız bir kitaptı. Cervantes'in 1613 yılında yayınlanan Örnek Alınacak Hikayeler diye 12 kısa romanı varmış. Bu o romanlardan bir tanesi. Çingene Kızı aynı zamanda arka kapağını kitapçıda okuduğum zaman ilgimi çok çekmişti. Çingenelerin yaşamını anlatan, baş karakteri bir çingene olan ve o topluluğu kesinlikle hor görmeden o topluluktan bahseden ilk eser olması bakımından da önemli. Basımı varken, hazır çıkmışken almak istedim ben de. Bir diğer aldığım De Assis'in Asabiyecisi, Mezarımdan Yazıyorum okumuş ve çok beğenmiştim. Mutlaka tavsiye ederim sizlere de. Onun için Asabiyeci'yi de aldım.
Bir diğer aldığım yine Latin Edebiyatı eseri Francisco Sanctis'in Uzun Gecesi, Humberto Costantini. Bunu kitapçı gezerken Latin Edebiyatı rafında tesadüfen görmüştüm. Hem Yordam'ın çıkardığı bir kitap olduğu için hem de Latin Edebiyatı eseri olduğu için aldım ama iç kapakta da Cortázar'ın çok sevdiği ve övdüğü bir yazar olduğundan bahsediliyor. Arjantinli bir yazar bu. Junta nedeniyle uzun yıllar vatanından sürgün olarak yaşamak zorunda kalmış bir yazar. Merak ettiğim bir eserde sonrasında bulamam korkusuyla bulmuşken aldım. Bundan sonrası kitapçı alışverişim. Size kampanyalardan da kısaca bahsedeyim aldığım kitapları gösterirken. Şöyle Faulkner'ın Absalom, Absalom, bu çok zor bir eser. Ne zaman okurum ben de bilmiyorum. Umarım önümüzdeki sene okuyabilirim. En zor romanlardan biri olarak geçiyor. Şu anda basımı yok maalesef ama Faulkner kitaplarını yeni kapak tasarımıyla şu anda basıyor Yapı Kredi Yayınları. Dolayısıyla bu kitabın da yakın zamanda yeniden raflarda olacağını düşünüyorum ama ben Yapı Kredi'nin mağazalarında bulmuşken almak istedim. Çok da uygun bir fiyata aldım. 22 TL diyor ama ben 14 lira gibi bir fiyata aldım. Yapı Kredi mağazalarında Aralık ayı sonuna kadar tüm kitaplarda %30 indirim var. Ben bu karantina sürecinde dikkat ederek kitapçı gezmeye devam ediyorum. Zaten başka herhangi bir kapalı ortama da girmiyorum. Şöyle çok fazla kalabalık olmayan kitapçılara gitmeye çalışıyorum. Maskemi hiçbir zaman elbette ki çıkarmıyorum. Herhangi bir şeye dokunduktan sonra yüzüme gözüme ellememeye, elimi hemen kolonyalamaya dikkat ediyorum. Yapı Kredi de aslında bu konuda en hassas kitapçılardan bir tanesi. Girmeden önce kitaplara dokunmak istiyorsanız eldiven takmanız gerekiyor. 3 ya da 4 kişiden fazla almıyorlar aynı anda mağazaya gibi. Evet, neyse, Yapı Kredi mağazalarındaki kampanya bu şekilde. Aralık ayı sonuna kadar tüm kitaplarda %30 indirim var. Ben de Absalom Absalom'u bulmuşken almak istedim. Bir de İmge Kitap Evi'ne gittim. İmge Kitap Evi'nde de 4 alana bir kitap hediye kampanyası var. Yani 4 kitap aldığınız zaman en ucuz olan kitabın parasını ödemiyorsunuz. Diğer 3 kitabın parasını ödüyorsunuz. Oradan da bulmuşken yine Faulkner'ın Tapınağı'nı almak istedim. Bir süredir arıyordum ben bu kitabı. Bunun da yine basımı yok ama gelecektir yeni kapak tasarımıyla. Kutsal Sığınak ismiyle basılmış. Daha önce Cem Yayınevi tarafından Halil Serkan Öz'ün listesinde olan bir eser. Benim de merak ettiğim eserlerden bir tanesi. Aslında Faulkner bu kitabı tamamıyla para kazanmak amacıyla yazdığını ve çok da fazla sevmediğini ifade etmiş ama çokça övülen, çok da yani hem insanlar hem edebiyat eleştirmenleri tarafından sevilen bir eseri. Benim de merak ettiğim bir eseri yakın zamanda okumak istiyorum aslında. Bilmiyorum ne zaman fırsat olur. Bir diğer aldığım yine Thomas Bernhard'ın Odun Kesmek isimli eseri. Bu da yine yakın zamanda basılacaktır ama bir süredir arıyordum, yoktu. Bulmuşken almak istedim.
Başka bahsedeceğim kampanyalar, Evrensel Kitap Evi'nde 3 alana bir kitap hediye var. Yani 3 kitap alıyorsunuz ve 2 kitabın parasını ödüyorsunuz. Kırmızı Kedi Kitap Evi'nde Can Yayınları, İthaki Yayınları ve unuttuğum bir iki yayın evi daha var. Onlar %20 indirimde. Bu Kara Cuma nedeniyle bazı kitapların da yine özel indirimde olacağını duyurdu Instagram'dan. Fakat hangi kitaplar ne kadar indirim bilmiyorum. Henüz gitmedim. Hangi kitaplar olacağını da duyurmadılar. Son olarak yine kitapçıda bulmuşken almak istedim. Ayrıntı Yayınlarından Tournier'in Kızıl Ağaçlar Kralı isimli eseri. Bu kitabın da basımı yoktu. Bulamıyordum fakat yeniden basılır diye bekliyordum. O zaman alırım diyordum. Çünkü yakın zamanda okumayı planladığım bir kitap değil. Fakat Ayrıntı Yayınlarına mesaj attım, sordum yakın zamanda basımı olmayan Tournier kitaplarını yeniden basmayı planlıyor musunuz diye. Yakın zamanda programımızda yok dediler. O yüzden ben de bulmuşken aldım Kızıl Ağaçlar Kralı'nda. Aldığım kitaplar bu şekilde. Bir de bir kitap daha aldım. Evet, Hüznün Fiziğini aldım Bulgar yazardan. Onu şu anda okuyorum. Hatta bu akşam bitiririm diye tahmin ediyorum. Çok çok sevdiğim bir kitap oldu. Bir de onu almıştım İmge Kitap Evi'nden. Aldıklarım bu şekilde. Şimdi Aralık ayı için kesin olarak okumayı planladığım kitaplardan bahsedeceğim. İlk olarak İtalyan edebiyatından bir eser, Alessandro Manzoni'nin Nişanlılar isimli eseri. Necdet Adabağ çevirisi. İletişim Yayınlarından baskısı var şu anda bu eserin ve aynı çeviri aynı baskı, yani dilerseniz onu da alabilirsiniz. Ben bu kitabı aldığım zaman iletişimin baskısı yoktu. Önemli bir eser, İtalyanca yazılmış ilk tarihi roman ve dolayısıyla kendisinden sonra yazılmış tarihi romanları çokça etkilemiş. Manzoni'nin ülkedeki itibarı ve saygınlığına da çok fazla etkisi olmuş bu eserden dolayı. O zamana kadar bu milliyetçilik duygularını uyandıran çok fazla eser yazmak gibi bir adet gelenek de yokmuş aslında. Manzoni'nin bu açıdan da bir ilk olduğunu söyleyebiliriz. Öyle ki yazar öldükten sonra bir gün milli yas ilan ediliyor. Değişik bir eser, okunması gereken eserlerden bir tanesi. Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüzün de Aralık ayı kitabı olarak Nişanlıları okuyacağız. Önümüzdeki sene bu arada bunu da duyurmuş olayım. Dünya Klasikleri Okuma Kulübü'ne devam edeceğiz. 2021 listesinde hazırladım. Yaklaşık 2 ay oldu zannediyorum. Liste hazır. Ama Aralık'tan önce paylaşmak istemedim. Çünkü gruba şu anda alım söz konusu değil. Biz henüz 2020'yi tamamlamadık. Okumalarımız devam ediyor. Önümüzdeki ay hem Instagram'dan hem buradan yeni listeyi duyuracağım. Aslında Instagram'dan duyuracaktım sadece ama kitapların hangi çeviriyi, hangi basımı tercih edelim soruları sıkça geliyor. Onun için tek bir videoda gelebilecek tüm soruları cevaplamayı umuyorum. Onu sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Nişanlılar da dediğim gibi Aralık ayı kitabımız.
Bir diğer okumamız Alfred Döblin'in Berlin Alexander Meydanı. Okumamız diyorum ama bu benim kendi grubum değil aslında. Sevgili Gizem sağ olsun kurdu grubu. Sevgili Müge de moderatörlüğüne şu anda devam ediyor. Alman Edebiyatı okuma grubu. Aralık ayı kitabımızda bu eser. Alfred Döblin önemli bir yazar Alman Edebiyatında. Bu da önemli bir eser. Yine bu aralar hangi listeyi açsam karşıma çıkan eserlerden bir tanesi bu da ama grupla okumak için bekletiyorum işin aslı. Modern Alman Edebiyatı'nın önemli temsilcilerinden biri diyor. 1920'lerin Berlin'inde geçen bir hikayeyi anlatıyor. Cezasını yatıp çıkan bir mahkumun değişmeye çalışma, kendini geliştirme süreci var ama bir yandan da tabii ki dış şartlar var. 1920'ler Almanya'sı oldukça sancılı bir dönem elbette. Hem ekonomik anlamda hem siyasi dalgalanmalar anlamında. Aralık ayında okuyacağım bu kitabı da sonunda. Evet, Jorge Amado okumaya da devam ediyorum. Bu dördüncü kitabım olacak yazardan. Mucizeler Dükkanı, 1001 kitaptan da bir tanesi. Jorge Amado'yu çok ama çok seviyorum. Bu eserini de dört gözle okumayı bekliyordum. Nihayet sırası geldi. Şimdiye kadar okuduğum eserleri genelde 20. yüzyılın ilk yarısını anlatıyordu. Bu eser 1968'de geçiyormuş. Gerçekten hem ülkesinin o sosyokültürel yapısını, tarihini, hem o sömürü tarihini hem çiftçilerin yaşamını çok güzel bir şekilde anlatıyor. Kalemi de çok güçlü. O edebi diline de hayranım. Hem toplumcu gerçekçi eser yazabiliyor hem edebi açıdan çok zengin eserler ortaya çıkarabilmiş. Önemli bir yazar, çok da sevdiğim bir yazar. Mucizeler Dükkanı'nda bir süredir okumak istiyordum. Aralık ayı listeme dahil ettim en nihayetinde. Bir diğer okumak istediğim 2020 yılı bitmeden önce Dalgalar ve Deniz Feneri'ni okuyacağım diye kendime hedef koymuştum. Deniz Feneri'ni henüz okumadım ama bu ay içerisinde okumayı planlıyorum. Önümüzdeki hafta en geç bitmiş olur tahminim. Dalgaları da o yüzden Aralık ayına dahil ettim. Ben iletişim yayınları baskısını tercih ettim. Oya Dalgıç çevirisi. İş Bankası Kültür Yayınları, Kırmızı Kedi, bir sürü yayın evinden baskısı var bu kitabın. İş Bankası Kültür Yayınları'nın çevirmenini tanımıyorum. Yani daha önce o çevirmenden hiçbir şey okumadım. Orijinal metnini o çeviriyi de kıyaslamadım. Onun için bilmiyorum. Kırmızı Kedi Yayınlarından çıkan İlknur Özdemir çevirisi. Ben İlknur Özdemir çevirileri bana pek hitap etmiyor. Ben çok sevmiyorum. O yüzden iletişimi tercih ettim. Gerçi Wulfenbein'deki diğer eserleri de iletişimden ama genellikle çeviri nedeniyle tercihim o yönde. Mrs. Dalloway çevirisi mesela muazzamdı. İletişimin orijinal metinle karşılaştırdım ve Tomris Uyar'dı yanılmıyorsam onun çevirmeni. Çok iyi bir iş çıkarmıştı. Bunu da yine 1-2 sayfa orijinal metinle karşılaştırdım. Çok iyi bir çeviri olduğunu söyleyebilirim. Onun için ben bunu tercih ettim ama elbette hani seviyorsanız Kırmızı Kedi Yayınlarını da tercih edebilirsiniz.
Kitap Ağacı Devre Alem Kulübü'nün aslında Kasım ayı kitabı Sempatizan, fakat konuşma sohbet 6 Aralık'ta olacağı için ben de Aralık'ın başında okumaya karar verdim bu kitabı. Aslında yani Aralık ayında okumayı planladığım ilk kitap Sempatizan. Vietnam asıllı Amerikalı bir yazarın ilk romanı, çok ama bol ödüllü bir kitap. Benim de merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Kafka'dan çıkıyor. Devre Alem Kulübü'nün aslında Kasım ayı kitabı ama benim Aralık ayının başında okuyacağım kitabı. Bir de tabii ki Aralık ayı kitabı var aynı kulübün. O da Güzellik Bir Yaradır, Eka Kurniawan'dan, Domingo'dan çıkmış. Bu da yine kitapçıda <laughs> sık sık karşıma çıkan, bir süredir merak edip okumak istediğim ama sıra gelmeyen kitaplardan bir tanesiydi. Endonezya Edebiyatı da daha önce hiç okumamıştım. İlk defa bu kitabı okuyacağım Endonezya Edebiyatı'ndan. Evet, benim kesinleştirdiğim 6 kitap Aralık ayı için bu şekilde. Dediğim gibi kendime bir manevra alanı bırakmak istedim. Çünkü oluyor yani hani bir süredir listemde olan bir kitap, başka bir okuduğum kitapta bahsi geçiyor, bir şekilde bir sohbet sırasında lafı geçiyor ya da tekrar kitapçıda karşıma çıkıyor, kendisini bana hatırlatıyor ve ben o kitabı okumak istiyorum. Çok yoğun bir program yaptığım zaman o kitabı ben araya alamıyorum, okuyamıyorum. Bu sefer de hevesim kaçıyor. Uzun bir süre hiç okumuyorum. Öyle bir durum olsun istemedim. Onun için kendime bir manevra alanında bırakmak istedim. Kafamda da bir iki kitap var. Yine bu 2020 bitmeden okuyup bitirmek istiyorum dediğim bir iki kitap var. Umarım yetiştirebilirim. Ama kesinleştirdiğim kadarıyla Aralık okuma planım bu şekilde. Yani Aralık okuma planımda kesinleştirdiğim kısım bu şekilde. Umuyorum sağlıklı, mutlu, huzurlu bir Aralık ayı geçiririz. Biliyorum hepimiz 2020 bir an önce bitsin istiyoruz. İnşallah 2021'de daha güzel bir yıl olur ve bu temennimiz için bizi pişman etmez. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.